Evet, salıncağımızın provası. Şöyle uzaktan alayım görmeniz için. Yan kolçakların üzerine <clears throat> küpeşteler gelecek. Hazırlanıyor şu anda. Minderlerinin de ölçülerine göre siparişleri verildi. Kaplaması da tamam. Yarın itibariyle tamamen kullanıma hazır olacak. Evet, gördüğünüz gibi fevkalade güzel bir salıncak elde etmiş olduk. Çalışmamızın, emeğimizin karşılığı olarak bunun güzelce bu şekilde çalışması bizlere de huzur veriyor tabi. Sahibine hayırlı olsun, güle güle kullansınlar inşallah. Şimdiden söyleyelim.